İyi değilim Bilal, tamam mı? Çünkü annem buraya zorla getirdi ve burası hiç eğlenceli değil.
Nasıl ya? Eğlenceli olmaz mı? Biz daha bir sürü oyun oynayacağız burada. Acayip olacak. Annemler yukarıda. Ev...
Ne?
Ev boş yani. Baş başayız. Hani kimse gelmez artık o anlamda. <laughs>
Ben geldim.
Bu ne ya? Bu kim ya?
Naime benim üçüncü göbekten kuzenim oluyor. Nişan için buraya geldi, şehir dışından geldi.
Jale, bu gıllik oğlan senin arkadaşın mı?
Ha? Ha ha.
İyiymiş İstanbullular ha.
Jale, sen bunun çocuk olduğundan emin misin? Adam gibi konuşuyor bu.
<laughs> Komiksin İstanbullu.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sen benimle konuşma tamam mı? Ne olursun. Lütfen. Teşekkürler. Hadi oturalım. Jale, ben gitara gidiyorum.
Ha.
İstersen sana şarkı falan çalarım.
Aa Bilal sen gitara mı başladın?
Evet.
<gasps> Çok havalısın, hoşuma gitti ha.
Sağ ol.
Şişt, gide gide bir söğüde dayandım çalabiliyor musun? Ha? Onu çalsana bize. Hani ne erirdim var ya orada çalsaydın onu.
Ya o ne be? Ben bilmiyorum öyle bir şey. Çelikten Hercai çalacağım, sus.
Ha, vay, Çelikten Hercai.
Evet.
Bayılırım, hadi çal.
Hayır ya! Gitarı koru.
Kimden koruyayım Bilal?
Ya! Karambol! Karambol! Ah, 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 vurma! Dur, lan bir dakika. Yeter vurmayın ya. Ya en çok da senin vurdukların acıttı ha.
Yumruklarım da yüreğim gibi sağlamdır aslanım.
Bu ne biçim çocuk? Böyle çocuk mu olur ya? Oğlum sizin ne işiniz var burada?
Hakan abinin nişanı varmış. Biz de pislik yapmaya geldik.
Madem pislik yapacağız, o zaman hadi.
Karambol! Bir dakika, bir durun ya. Gelemem şimdi karambol falan. İşim var biraz.
Olmaz lan, mızıkçılık yapma lan. Daha en uzağa tükürme yarışması yapacağız.
Dur, dur, tamam bir dakika, bir dakika. Şşt, dur. Ne en uzağa tükürmesi? Bir durun ya. Şşt, bekleyin şurada, dur. Arkadaşlar. Kapı!
Vay be, ne kafa çocuklar ha.
400 tane gitti be. Bütün yaz biriktirmiştim. Ama olsun. Sana feda olsun Jale. Gitsinler diye yaptım.
Sağ ol Bilal ama arkadaşların çok iticiymiş. Ya çok sıkıldım galiba, ben Walkman dinleyeceğim.
Dur, ne Walkman ya? Çelik çalacağım sana.
İyi, tamam çal.
Hercai. He. <clears throat>
Ne haber kızlar? Ha?
Sarı niye geldi ya?
Ya Hakan abinin nişanı varmış. Geçerken bir uğrayayım dedim yani.
Aa Ozan, o elindeki cep telefonu mu?
Hangisi ya? Hangi? Ha bu mu? Ha evet evet ya. Aynen öyle. Bunun tuşları var böyle. Tuşlarına basıyorsun. İstediğin yerde istediğinle konuşabiliyorsun. Türkiye'de sadece 100 kişi de varmış. Bir tanesi de benim işte ya.
100 kişi de var. 100 kişi. Oğlum geçen babam sana alayım dedi, ben istemedim. Çünkü gereksiz bir şey değil mi Jale? Ev telefonu yeter yani.
Yo, yo ne gereksiz. Çok havalı bir şey. Bakabilir miyim Ozan?
Al istersen tuşlarına basabilirsin biraz. Çok basma ama ha, bozulmasın tamam mı?
Bilal. Bence sen haklısın. Nenem zaten diyordu. Güvenme sarıya, gider hemen başka diye. <laughs> Yani ben kara seviyorum.
Ee!
Ne?
Gülme artık ya. İstemiyorum. Ozan, sen de istersen git. Ya da gitar çalacağım. Sessizce oturacaksan otur.
Tamam ya ben şurada kıvrılır otururum ne olacak?
<clears throat> Başlayayım o zaman.
Hadi başla bakalım.
Yine gözüm yollarda, neredesin? Bir saniye. Gündüzüm gece oldu, kederdeyim. Bir saniye. Aa, bilemezsin kaç gece. Bir saniye. Gelir diye bekledim. Gelmeyince derdime yenileri. Bir saniye. Ekledin. Bir saniye.
Ya ne bir saniye bir saniye ya. Allah Allah 2 saattir burada bir saniye bir saniye. Yani Çelik bunu duysa var ya Teoman'dan önce müziği bırakır ha ben sana söyleyeyim.
Kardeşim, bu bir kere çok zor bir şarkı. Akorları çok zor, anladın mı? Ama sen bilmezsin tabii. Bunu ancak gitar çalanlar anlar.
Ben de anlarım. Ben de zurna çalıyorum. Çalayım mı bir gün sana?
Ya zurna çalan çocuk mu olur Jale? Sen bunu çöpten mi buldun? Ne bu ya?
Çalıyor, çok iyi çalar.
Ya sen ver bakayım şu gitarı bakayım nasıl çalınıyormuş ya.
Ha, al. Hadi al. Al sen çal da dinleyelim.
Ne bu?
Ha, hadi.
Yine gözüm yollarda neredesin? Gündüzüm gece oldu kederdeyim. Aa bilemezsin kaç gece gelir diye bekledim. Gelmeyince derdime yenileri ekledim. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her çay.
Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol, her cani, her cani.
Allah da senin belanı vermesin.
Aa Ozan çok iyi çaldın ya. Çok hoşuma gitti. Çok havalısın ha.
Jale bu şarkıyı senin için çaldım.
Nereye çaldın lan? Ben çalacaktım bunu Jale için çaldım zaten.
Karacaoğlan. Ben de senin için bir şarkı hediye edeceğim.
Ben hediye kabul etmiyorum, çok sağ ol.
Hayır ya, etsin Naime. Burası böyle müzik yelpazesi programına dönsün. Naime sen ne çalacaksın? <gasps> Ferda Anıl Yarkın mı? Oya Bora mı? Ege mi?
Didem çalacağım.
O neydi?
Didem ne be?
Kar olam, dağ başlarında dolanan ben olam, didelerinden dökülen yaş olam, konuştuğun dillerinde dolanam, sen olmasan yaşayamamış. Didem, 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 sensiz nerelere gidem oy Didem, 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 sen olmasan yaşayamamış. Didem, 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 Didem. Beğendin mi Gıllik oğlan?
Çılgın Mediş'in son bölümü bende travma yarattı sanıyordum. Asıl travma buymuş. Bu ne be? Vallahi çok sinirlendim. Annem
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.